Ver.
İlgisi yok. Ben dinliyorum. Ama sadece karşımdakinin söyledikleri dinlemeye değerse.
Tamam, uzatmayın. Kahvaltının tadı kaçmasın.
Bu arada abi, gelinin kocasının tüm parasını harcadığı herkesin malumu. Şimdi sıra sanki kayınpederinin parasına gelmiş gibi görünüyor.
Şiri, lütfen sus artık ve kahvaltını yap.
Hı, sustum. Hı, tamam.
Ben işe geç kalıyorum. Kahvaltımı orada yaparım. Bana müsaade. Allah'a ısmarladık.
Ama kahva...
Hı. Ah, ben artık bir şey daha söylemeyeyim. Susmak en iyisi. Hı,
Şimdi bile konuşmadan duramıyorsun değil mi? Bana bir çay koyar mısın?
Ne oldu Alişba? Yüzün neden bu kadar asık?
Ben öfkemde haklıyım Muntaha. Dün akşam Yasir'in babasının kartıyla alışveriş yaptım diye herkes beni azarladı.
Alışverişte ne diye amcanın kartını kullandın ki, buna ne gerek vardı?
Birkaç parça üst baş, biraz da temel ihtiyaçlarımı aldım. Allah aşkına bana yine akıl vermeye kalkma.
Akıl vermek istediğinden değil ama eşinin maaşını almasını bekleyemedin mi?
Yeter, üstüme gelme Muntaha. İşe gitsen geç kalacaksın.
Yanlış yapmışsın. Biraz öne kay.
Neden? Koca yere sığmadığını söyleme.
Biraz daha önde otur.
Daha ne kadar yer gerekiyor? Babam beni özel şoförün yaptı zaten.
Bana hep senin sorumluluğun olduğumu söylerdi.
Hı, sorumlulukmuş.
दर्द मेरे ये आंखों से बहते हैं। चुप हो जुबां तो ये दिल से कहते हैं। कैसी उलझने हैं, कैसी छाई बेबसी। ख्वाब सारे टूटे टूटे रूठी है खुशी।
Yazık değil mi o güzelim gözleri? Bu gidişle şişe dibi gibi gözlük takacaksın. Ya sürekli dergilere bakıyorsun ya da telefonla meşgulsün.
Ağzını hayra aç anne. Bir şey olmaz. Herkes her zaman bir şeyler okur. Cep telefonu zaten ihtiyaç.
Hı hı. Bu yüzden çoğu insan gözlük takıyor artık. Bizim zamanımızda böyle şeyler yoktu.
Neden yine benimle uğraşıyorsun? Bırak şu güzel hikayeyi okuyayım.
Kendi hayat hikayen ne olacak hiç düşündün mü? Ah, gel de Yasir için dizini dövme şimdi.
Ah, o işe yaramaz. Huysuz ucube. O baş belası. Yasir'i tükettiği yetmedi. Şimdi alışverişlerde abimin kartını kullanıyor.
Ne dedin? Dayımın mı?
Hmm. Dün onun kartıyla dünyanın alışverişini yaptı. Hmm.
Dayım kartını ona mı verdi?
Hmm. Yasir'e verdi ama aynı şey. Ha Yasir ha o, ne fark eder?
Evet öyle. Doğru söyledin.
Hmm. Dinle. Bu yüzden ısrar ediyorum. Ne yap ne et abimle yengemin kalbini kazan. Ama senin umurunda mı? Hala o işe yaramaz Ayhan için ölüyorsun.
Sana kaç kere söyledim, Ayhan öyle biri değil. Dükkanı da artık o işletiyor zaten.
Ya. O dükkan Münteha'nın sayesinde ayağa kalkabildi.
Ne fark eder? Münteha'nın parasıysa ne olmuş? Bu arada çok yakında Muntaha hayatından tamamen çıkmış olacak.
Hmm. <gasps> Sana bunu kim söyledi?
Kimse. Ama ben biliyorum. Çok yakında güzel bir haber almaya hazır ol sen.
Hmm. Hmm. Ben burada nelerden bahsediyorum? O bana neler anlatıyor?
Görüyorsun anne. Yasir'in umrunda bile değilim. O da burada olsa fena mı olurdu yani? Bu işi sana yüklediğini bana söyleme zahmetine bile girmedi.
Alişba kızım, Yasir'in ofiste işi yoğun. Beni arayıp seni benim getirmemi istedi.
Bunların hepsi bahane. Yasir'in benimle giderek daha az ilgilendiğinin farkındayım.
Alişba, Yasir seninle ilgilenmiyor olsa seni bu kadar iyi bir hastaneye gönderir miydi acaba? Onun tek derdi seni mutlu etmek.
Ama anne neden o zaman?
Hayır Alişba, aması falan yok. Biraz olumlu düşünmeye çalış kızım.
Buyurun bu taraftan.
Üzgünüm. Ben de bundan korkuyordum. Muhtemelen ilk hamileliğindeki komplikasyonlar yüzünden gerekli tedavi görmediği için de...
Ne olduğunu biliyoruz doktor. Siz lütfen bize tahlillerden bahsedin. Bunlar ne zaman tamamen ortadan kalkacak ve ben ne zaman tekrar anne olabileceğim?
Ben de onu söylemeye çalışıyorum Alişba. Sen artık bir daha asla anne olamayacaksın.
Dur biraz. Bir saniye canım. Alo? Aa, evet oğlum, biz de hastaneden çıkıyoruz. Aa, hayır, ben e, Alişba'yı bize götüreceğim. Akşam iş çıkışı oradan alırsın, olur mu? Peki tamam. Neyin var Alişba? Onunla biraz konuşmalıydın. Endişeli olduğunu biliyorsun.
Sen de hala Yasir için endişelisin. Doktorun az önce söylediklerini duymadın mı? Bir daha anne olamayacağım.
Böyle düşünmemelisin bir tanem. Allah nasip ederse olur. Ayrıca başka doktora da gideriz.
O çok ünlü bir jinekolog. Sen onun yanıldığını mı düşünüyorsun?
Kızım, o da bir insan. Ve her insan hata yapabilir.
Ya dedikleri doğruysa anne?
Hayır bir tanem. Umudumuzu yitirmeyelim. Tekrar testi yaptırırız. Sonra başka bir doktordan görüş alırız. Olmaz mı?
Yasir bu yüzden beni bırakır mı anne?
Hayır kızım. O seni bırakmaz. Bunca aptallık ettim, bunu yapmadı. Bu yüzden mi bırakır sanıyorsun?
Lütfen anne. Ben aptalca bir şey yapmadım ama sen hep beni suçluyorsun.
Peki tamam. Şimdi cesur ol ve ağlama. Hı? Gidelim mi? Hı? Hadi gel. Eve gidelim. İşte böyle.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.